Privet my friend, how are you today? Ee, iyisinizdir inşallah. Ee, YouTube'a uzun bir zaman boyunca giremedim. O yüzden ee, en son attığım videoda e, Battlestar Galactica'da e, şey olmuştu arkadaşlar. Savaş sahnelerini çekmiştim. Ama video kaç dakikalıktı bilmiyorum daha, yani o videoyu atmadan önce bunu çekiyorum. sekiz dakikalık videonun en az üç dört dakikası savaşla geçiyor, belki geçmiyor. O zaman kafam iyi değildi. Yani ne bileyim, çektim işte, attım. Can sıkıntısından bir şeyler oldu, böyle değişik bir şeyler oldu, salla geç. Ee, şimdi arkadaşlar bugün sizlere e, Battlestar Galactica Online'ın tanıtım videosunu çekmeye karar verdim. Evet. Evet. Çekmeye karar verdim yani. Daha ne yapayım yani, çekmeye karar vermiş. Başlaması videoyu bari bitirmeyelim, burada çekelim. Şimdi arkadaşlar, neden böyle bir yerde başladım? Çünkü asıl oyuna ben buradan tanıtacağım size. Yani şunların şeylerinden tanıtacağım. Şu alt tarafı tanıtacağım. Şurayı tanımaya gerek yok zaten. Burayı tanımayan vatandaş yoktur. Şurayı da tanımayan vatandaş yoktur. Şurayı tanıyan zaten herkes tanır şu kısmı. Ee, şu kısmı birazcık tanıtacağım. Şu gözden geçireceğim. Ee, bir on beş dakikalık video yapacağım. Ee, buraları tanıtacağım derken yani ayrıntılı bir biçimde her yerini anlatacağım ben bu ekranın, gördüğünüz kişilerin. Şu adamın ne boka yaradığını hiç bilmiyorum. Oradan mal mal duruyor. Şuradaki ab- ablanın da. Neyse şimdi arkadaşlar. Bu arkadaşım ben ne olduğunu hiç bilmiyorum. Evet, böyle gidiyoruz. Ha, bu bir bakım ekibi diyor. Ha, bu gemileri tamir ediyor galiba. Tamam. Tamam. İyi, bunun ne olduğunu öğrendik. Gemileri tamir ediyor. Normalde böyle e, koloni gemilerine böyle bölge haritalarında böyle gittiğimiz zaman bu salak burada durmuyor da sana bakıyor. O yüzden. Bu Starburg, bu genelde şey, hmm, Drais'e erişmek, işte filoya su mu falan filan bağışlamak için bu ablayı kullanabilirsiniz. Bu zaten e, amiral, geminin kaptanı diyelim biz buna. Buradan misyon talep edebilirsiniz, görev alabilirsiniz. E, ve Pegasus'un komutanını, komutasını ele geçirebilirsiniz. Yani geçici olarak almayı edebilirsiniz. O da en az yirmi bin Mertis gerekli. E, Mertis kasmanın da yöntemini göstereceğim. Bu arkadaş da her gün arkadaşlar böyle günlük görevlerinizi hazırlar. Günlük görev kısmı da şurası. O yüzden ben bilmeyen yoktur diyorum. Bu arkadaş kampanya.
Şimdi geri dönelim. Şuradan dönelim. Bunlar arkadaşlar event, Battleground'lar. Burada arkadaşlar genelde eventleri görebiliyorsunuz. Mesela neymiş bunlar? Top Gun, Top Gun savaş turnuvası. İşte arkadaşlarla arkadaşlarla. Bu escort gemileri için, bu hard gemi, hard, hard gemileri için bu karakteri değiştiriyor. Bu uçuş kolu. Uçuş kolum var. Ee, liderim. Alfa Chat'de duruyorum şu an. Bütün oyuncular. Ee, uçuş kolum Türk. Gördüğünüz gibi. Kolu yönet derken burada işte yeni kalfa, usta, alım sorumlu, strateji komutanı şey gibi böyle yetki metki verdim ama kimse yok. İşte o durum, kimse yok. Seyir defteri. Şimdi seyir defterine geldik. Burada arkadaşları görebilirsiniz. Şu salakları oyundan gördüm. Bu bizim K S S bir Polse Berat Bozbaş. Onun kanalının linkini aşağıda vereceğim. Bunlar görevler. Şuradakilerin bu e, seyir defteri, ha, seyir defterinden seçebilirsiniz. Bunlar işler arkadaşlar. E, oyunda yükseldikçe arkadaşlar, mesela atıyorum ki hayal avcısı bir seviye, seviye bir diyor. Ne yapmışım? Ben iki tane hayal öldürmüşüm, seviye bir. Eğer ikiden yani beş tane hayal öldürürsem bu seviye iki olacak. Böyle yükselebiliyorsunuz. Sonra buradan rütbe seçebiliyorsunuz. İşte rütbeyi ben mesela seçiyorum. Linç avcısı diyorum. Bakıyorum, bakın direkt nerede o? Bakın hitap linç avcısı diyor. İşlere geliyorum. Nidhogg avcısı diyorum. Katili yani. Bakın Nidhogg izcisi diyor. Yani böyle değişiyor, yükseliyor falan filan oluyor. Bunlar bonus. Yetenekler, buradan yetenek metenek araştırıyorsunuz. Mesela dokuz saat diyor. Ben bunu öğreneyim. Atış tekniğim benim çok önemlidir. Ben genelde roket moket fazla kullanmam. Roket ile madene çok önem veririm şurada. Nerede benim maden? Bir de kalkan, koruma yani e, gövde puanı için çok önem veririm. Es, ilk oynadığım zaman bu oyunu hiçbir bok anlamamıştım şu menüden falan filan. Bu posta. Buraya ikide bir de atarsınız. Bu da arkadaşlar geminizin şeyini gösterir. Ambar. Bu geminizin ambarı. Bu da portuç falan filan. Bu e, ne diyor? X P oranı yüz elli arttırır bir saat diyor. Şu an saat kaç, telefonumdan bakayım. Saat dokuz, saat on buçukta. Ben bunu bir saat etkinleştireyim. Birazdan zaten seviye atlayacağım, ne olur ne olmaz. Bu lider tabloları. Burada liderlik var. Mom on bir elli dokuz falan filan, işte burada liderler var. Oyunda Türk sayısı eskiden fazla yoktu. Bu aralar bayağı yükselmiş. Bu kübü satın almak için tıkla. Buraya tıklarsam oyun aşağı iner. Belki video kapanır, belli olmaz. <clears throat> Bu envanter zaten gemi, ben bunu göstermiştim size. Bu düşman buluyor. Bu da sistem navigasyonu. Bunlar arkadaşlar sektörler. Buradan buraya mesela ışık hızıyla, buradan buraya, buradan buraya. Mesela şu daire içindeki gördüğünüz noktaları arkadaşlar ışık hızıyla gidebiliyorsunuz. Yani ee, sıçrama yapıyorsunuz bildiğiniz. Buradaki de ayar. Şu oyunun ben birazcık sesini kısayım. Bayağı bir. O zaten kısıkmış oğlum. Neyse komple kısayım.
Böyle de hiçbir şey duymuyorum. Ses efekti, müzik efekti. Müzik olmasın, ses olsun. Geminin sesleri. Evet, şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Hangar. Bu gemi satın alın. Oyunda dört tip ana gemi vardır arkadaşlar. Yani oyunda dört tip ana gemi yoktur. dört tip gemi türü vardır. Şöyle seyir defterinden otomatikman ben size göstereyim. Birinci basamakta arkadaşlar saldırı gemileri ee, durur. Mesela Viper, e, Raptor, Rhino, işte Viper M K, Viper M K üç, dört, bu da beş.
Oğuz ne yapıyorsun? Videoda mısın?
Aynen Berat, videodayım. Hoş geldin bu arada. Ee, arkadaşlar.
Hoş bulduk. <laughs> Videonun içine oturdun değil mi? Kusura bakma. Merhaba arkadaşlar, ben Kasa bir Pose.
Yok lan ben de
Berat Bozbaş.
Evet, Berat da kendisi tanıttı. Ben de zaten be, o iki dakika önce senden bahsettim. Ee, işte C J T, işte burada hat gemi, escort gemileri. Ulan Berat, aklımı karıştırdın. Burada hat gemileri arkadaşlar. Ee, bunlar şu an benden açık değil, yirmi seviyede. Bu da ana gemidir. Ayının önüne gideni. Ana gemi yani. Şimdi oyuna ilk başlayacak arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle. Zaten büyük bir ihtimalle değil, normal bir ihtimalle bu gemiyle başlıyor. Viper M K ikinci seviye. Yani iki. Şimdi bu gemiyle başlayan arkadaşlar onuncu seviyeye kadar bu gemiyle gidebilir. onuncu seviyeden sonra escort gemilerinin şu Hellbird'e kadar açabilir. Şimdi
Oğuz videonu mahvetmemişsin umarım.
ee, yok lan, mahvetmedin. Ee, şimdilik bu gemiyi alan,
Ha. Kaçını ne yapıyorsun şu anda? Bitmek üzere mi?
şu an kanka oyunu tanıtıyorum, daha başlarındayım.
Ortalarda mısın?
En az bir üç dört dakika olmuştur belki de. Ee, arkadaşlar şimdi bu gemiyle başlayan arkadaş ulan Berat.
Hmm. Benim linkim açıklama kısmına verirsin değil mi?
Vereceğim kardeşim. Onu da az önce konuştum. Sen videoyu izlediğinde görürsün.
Teşekkürler.
Her şeyi ben senden önce konuştum ama sen girince direkt <laughs> anadan girdim böyle. Ben hallettim onu.
<laughs> Ben direkt kendimi hemen şey gibi eee şey oluyor ya, derler hemen sen tanıtma, ben kendimi tanıtırım direkt.
Yok kanka. Şimdi bak ne oldu biliyor musun? Sen şimdi videoya girmeden iki dakika ya da iki buçuk saniye önce ben senden bahsettim. Ama sen bu videoya girdin. Daha ben merhaba arkadaşlar işte bu Berat demeden sen direkt atladın yani yani tavuklar hani kafayı kaldırır da beni de çekin der, gel dermiş gibi sen de direkt atladın araya. Sen atlayınca araya ben de ne diyeceğimi unuttum. Neyse arkadaşlar e, e, işte escort gemiyle yani bu gemiyle arayacaksınız.
Ne Oğuz?
Sesim gelmiyor mu sana?
Anlamadım amına koyayım. Geldi de şey en sonunu anlamadım.
Ha işte. Neyse anlarsın videoda. <laughs> E, arkadaşlar şimdi
<laughs> Şu an sen videoda anlatıyordun değil mi? <laughs>
şu an böyle videoda anlatıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar videoyu batırdığım için sizlerden çok özür dilemiyorum. Çünkü batırmadım. <laughs>
Batırdın lan, ben ne diyeceğimi unuttum.
Devam et.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Ben ne diyeceğimi unuttum. Oğlum tanıtım videosu çekiyordum, batırdın. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Bana bir iki buçuk saniye borçlusun şimdi. Evet arkadaşlar.
İki buçuk saniye.
Bu gemiyle başlayacak. Yarım saattir şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu gemiyle başlayacak arkadaşlar. Şu kapıyı ben bir kapatayım da ses içeri gitmesin ya da içeriden ses gelmesin. Ee, şu gemi S C T. Şunu önermiyorum. Sakın ha. Böyle bir hata yapayım demeyin. Şunu almayın. Şimdi belki oyunu bilenler anlay al, alabilir. Alabilir. Şimdi bunu neden almayın diyorum. Bunun gövdesi iki. Motoru iki. Hatta motoru beş artı bir diyor lan. beş tane motorum var lan bu ayının. Ne bileyim beş artı bir diyor. Aa pardon, dört motoru vardı. Bir tane eklenince beş tane olacak. Ee, iki tane de bilgisayar istiyormuş. Şimdi can puanları burada bin sekiz yüz yirmi yazdığına inanmayın. bin sekiz yüz yirmi yazdığına inanmayın. Çünkü neden bu geliştirilecekse ikinci seviye çıkacak. Düşük bir can puanı vardır. bin dört yüzlerde ya da bin üç yüzlerde bir şey can puanı vardı bunun galiba, en son hatırlamıyorum. Bunu alacağınıza e, gidin bakayım şurada can puanı. Aynen gövde puanı bin dört yüz diyormuş. Şurada e, şeyin altında, güvenlik duvarı derecesinin altında görebilirsiniz. Aşağı indirip de. Maul almanızı daha tercih ediyorum. Ha, yavaş gemi kullanamıyorsanız arkadaşlar Hel Halbert, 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 ha Halbert'miş ha. Bu gemiyi almanızı tavsiye ederim. Hızlıdır bu da kendisi. Ama bunun zırhı Halbert'e göre daha sağlam, yani yüzde beş daha fazla bir sağlam. Bunu niye alın? Bunun topları, bunun topları yine aynı. Hatta şu ha, eskort geminin tüm topları aynı. dört. Bunun altı topu var. Bu vatandaşın da altı topu var. Çünkü bunlar özel gemi. Yani oyun parasıyla alınabilen. Hmm, bunun paraları sub, subits. Ee, şunu alın. Çünkü bunun gövde puanları yüksektir. El ele geliştirildiğinde iki bin beş yüz oluyor. E, iki bin beş yüz oluyor. Öyle yani. Bu, bu kısmı anladıysanız yani şu vatandaşı hiç almayın. Bunu alacağınıza gidin. Subits biriktirin, ya bunu alın. Ya şunu alın. Ha subits biriktiremem işte, bana nerelerde lazım oluyor dersiniz. Mouse alın. Ay mouse diyorum. Mouse ne lan? Mouse alın. Daha iyi yani görürsünüz falan filan. Gemi kişiselleştirme. Buradan işte geminizin bu şekillendirebiliyoruz. Funny Moments diye yazı yazdım. Malzeme dükkanı. Buradan işte malzeme falan filan alabiliyorsunuz. Ambarda e, gibi bakıyoruz. İşte ne varmış? Ben de mesela şu varmış. Ben bunları satıyorum. Filo sohbetleri falan filan. Bunlara lazım değil. Ben sohbet fazla eden bir insan değilim.
Bu direkt ambar. Buradan ambara ulaşıyorsun. Buradan böyle tak çıkar tak çıkar yapamıyorsun. Direkt şunları böyle tamir et. Tamir et falan filan. Bu port üç, buradan ambara aktarım, aktarım yapabiliyorsunuz. Drace. Geldik bu Drace. Daha ücretsizmiş lan. Ben bugün oynamadım bunu. Ne verdi? İki iletişim ve az önce sattıklarımı geri verdi. Ne kadar garip. Bakın bu az önce yaptığım hamle arkadaşlar direkt ambar attı. Şimdi bir kere daha oynamayacağım. Gene sattıklarımı geri verir bu ibine. Arkadaşlar buradaki kısmım bu kadardı. Ee, Drace'e buradan erişmek istemiyorsanız direkt buradan girebilirsiniz. Bir gemiden ayrılıyoruz. Buralar arkadaşlar birazcık bekleme yapabilir. Yani bekleyeceksiniz burada. Şimdi size seviyenize göre kasılma yerlerini göstereceğim. Navigasyonda, haritalarda. Ee, ben on beş seviyeye kadar kasıldığım haritaları göstereceğim. on beşin daha yukarılarına çıkmadım. Eğer yirmi ya da otuzlara doğru çıkarsam o zaman size bir şey gösterebilirim. Şimdi bakıyoruz etrafımıza. Şen şakrak bir yerdeyiz. Çok güzel. Şimdi benim favori ettiğim birkaç yer vardı. Bu arada Alpha Jet'i neden yeşil gösteriyor onu bilmiyorum. Buralarda bu ekrana bakıyoruz. Koloni merden çıkan mızlar ton diyor. Ee, bu G P neydi lan bu G P? İşte ileri karakol kolonisi eksi on iki diyor. G P şeydi galiba. Ne siktir. Pegasus Mertis maliyeti yirmi bin. Mertis değil, Merit maliyeti yirmi bin. Bu kırmızı olan yerler arkadaşlar, hmm, Cylonların koloni gemilerinin olduğu yerler. Mavi olan yerlerde kolonilerin, yani bizim e, insanların koloni olduğu yerler. Yani koloni gemileri buradaysa eğer burası mavi olur ve insanlar buraya olmuştur. Bu arada o motor gibi ses hangi gemiden çıktı lan öyle? Garanti şu ana gemiden çıkmıştır. Kimden çıkacak başka? Şimdi dur. Heh. Kasılmalık yerleri söylüyorum. Bu Riot altıncı seviyeler için. Tau Nehmet üçüncü seviye. Eplason Epsilon Karu dört, V G L on bir, Beta Anıtı iki ve şöyle sallama bir baskı yaparsak da Balent beş. Şimdi benim önerebileceğim yerler kısıtlıdır. Fazla açılmayın derim seviyenize göre. İlk seviyelerdeysiniz arkadaşlar. yedinci seviyeye kadar takılabilirsiniz eğer. Beta Anıtı, Riot, Epsilon Karu ve tabii ki de arkadaşlar Balent. Şuraya gelebilirsiniz belki altıncı seviyede şu kısma Sigmalar ya, nasıl bir isim de koymuş, kim koymuş bu ismi daha okuyamıyorum bile. Buraya gidebilirsiniz. Ee, eğer yedi seviyenin üstüne fazla çıktıysanız arkadaşlar, yani yedi seviyenin üstüne çıktıysanız, sekiz olduysanız e, Veygeleyn'e gidebilirsiniz arkadaşlar. Veygeleyn on bir seviye ister. Gerçekten güzel bir yerdir. Ee, on beş, ben on beşinci bakayım kaçıncı seviyem ben. Aa, on dayı sen ne yapıyorsun ya? Ben on beşinci seviyeyim. Ve arkadaşlar sekizinci seviyeden beri ben Veygeleyn'e kasılıyorum. Hatta yediden beri diyelim. Hatta kendimi bildim bile diyelim daha doğrusu. Veygeleyn'e kasılıyorum. Ee, buna kamera açıları. Şöyle bakarsanız burundan görürsünüz. Şöyle bakarsanız şöyle komple gemiyi durduruyorum. Bu arkadaşlar ne tuşuna basarsanız böyle haritayı etrafını görebiliyor. Eskiden böyle göremiyordunuz. Böyle görebiliyorsunuz.
Ananı <laughs>
Gemiyi böyle. Berat senin Allah belanı ver. Korktum lan. Böyle
Pardon Oğuz, yanlışlıkla tuşa bastım.
şöyle
<laughs> Videoda batırıyorsam kusura bakma.
İçine sıçtın, ne batırması. Birazcık evet.
Çocuğun videosunu da batırdım böyle.
Birazcık Berat videonun içine sıçtı ama olsun. Kesmeyeceğim lan.
Kusura bakmayın arkadaşlar ya.
Hadi kes. Oğlum bırak, sen bağırdın ben de korktum, millet de korkacak. Niye bağırıyorsun? Hayırdır, ne oldu?
<laughs> Ne bileyim oğlum, Zula oynuyorum.
Evet arkadaşlar, nerede kaldığımız yerden devam edelim. Eskiden ee, şöyleydim. Böyle görebiliyorsunuz. Artık bu kalktı. üç boyutluya döndü. Böyle görebiliyorsunuz. Her türlü yola bakabiliyorsunuz. Orada bir şey mi var lan? Yok ha. Şöyle görebiliyorsunuz. Şöyle gemiyi yaklaştırıp şöyle uzaklaştırabiliyorsunuz. Sektörler bunlar. Ee, platform her, her yerinde vardır. Epsilon Karu'da mesela V geleneğinde ben sizi e, bir kasılmalık yerlere falan filan götüreyim. Ben size şu e, V geleneğinde sekizden sonra nerede kasılacağınızı göstereyim. sekize kadar zaten şu beta anıtı, işte Townhead, Riot, Balent, Epsilon Karu'da kasılabilirsiniz. Ama bu kısımlar genelde şeydir, güvenli bölgelerdir. Fazla düşmanlar uğramaz ama şu V geleneğinde adamlar ağzına sıçıyorlar. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an V geleneğindeyiz. Ee, siz e, sırf yorulmayın diye ben videoyu kestim. Şu arkadaş bak yüz seksen sekiz, oyunda çok yüksek level var. iki yüz yirmi beş level, iki yüz elli levele kadar görmüşlüğüm vardır.
Silahlara gelirsek nasıl bir silah tipi kullanacağımız. Ben genelde arkadaşlar şöyle otomatik saldırı, orta boy top bataryası ama otomatik kullanırım. Çünkü bu otomatik arkadaşlar, mesela şu kısım başka gemiye vururken şu kısım başka gemiye vurur. Şu kısım başka gemiye vururken şu kısmı başka gemiye ayarlayabiliriz. Mesela ben bununla bu gemiye vururken diğerleriyle de başka gemiye vurabilirim ama başka gemi olmadığından dolayı vuramıyorum. Evet, o öldü, ben bir tane bile vuramamışım. Mesela şöyle gidiyoruz. Dinamik görevlerin burada yapıp... Bu kim lan? Ha, bu korktum. Dinamik görevlerin göktaşlarını şuralarda yapabilirsiniz. Şu koloni, ya kolonileri kalık olur, karık olmuş, unuttum ben. Onun arkasında yapabilirsiniz. Şu kısımlarda yapabilirsiniz. Şu asteroidin oralarda baskı platformları oluyor. Oralara çok dikkat edin. Genelde büyük, yani benim gibi bir geminiz yokken arkadaşlar şuralara şöyle açılmayın fazla. Yoksa düşmanlar tarafından öldürürsünüz. Çünkü B G L'ini gerçekten ama gerçekten bakın mesela şuraya bir tane baskı platformu işaret ışınlandı. Muhafız platformu hafif diyor. Ee, daha sonra sonra gerçekten ama gerçekten buralara küçük gemiyle gidecekseniz arkadaşlar ee, şey olun. Çok aksiyon isteyen bir iş gibi gidin. Şöyle ben gaza basayım, böyle gideyim. Ee, gidin yani. Gidin, ölün, gelin. Bu oyunda ölmek problem yaratmaz diğer oyuncular için. Sıkıntı yok. Savaşlarda arkadaşlar gerçekten ama gerçekten e, Cylonlara karşı savaşırken ciddi gözükün. Mesela şurada bir tane Cylon var. Banshee. Bunlar şeydir. Bottur bunlar. Gerçek değildir. Geliştirilmiş diyor. Eğer bunların gerçek oyuncuları da vardır. Haberiniz olsun. Ee, daha da ona e, enkaz ayanlar bunlara girip de şey mesela bunlar, aa, bunda roket var mesela. Patlamadı ya. Mesela ben onu patlatmaya çalışayım. Ee, daha sonra şunu ben bir öldüreyim. Şöyle. Tabi öldürebilirsem öldüreceğim, o da ayrı konu. Şu an o az önce biraz kastı. Mesela şimdi şurada ben yapabilirim onu. Mesela arkadaşlar şöyle durunuz. Öndeki ikiyi açtım, ben şuna kilitlendim ya. Bakın. Bu öndeki ikiliye dalarken şu yandaki şuna dalıyor. Bakın gördüğünüz gibi özelliğini çok sevdim ben bunu. Hatta şu üçlüyle ben şuna dalarım. Şöyle gemiyi yan pozisyona getirirsem diğerini şöyle bakın ikisiyle başkalarına dalabiliyorum. Çok güzel bir şey bu. Gerçekten ama gerçekten sevdim ben bunu.
Tabii büyük gemileri kontrol etmek küçük gemilerden daha kolaydır. Çünkü küçük gemiler ani bir hamle yaparsan oraya bu yöne doğru bakarlar. Vuruş sırasında hiç ciddi oynamıyorum şu an. Videoda olduğumdan dolayı hiç oynamıyorum. Eğer ben ciddi oynarsam arkadaşlar benim videodan çıkmam lazım ya da konuşmamam lazım. Çünkü odaklanamıyorum oyunuma. Şöyle hala ölmedim mi lan sanıyorum. Zaten bunlar yedi bindi, ben dün aldım. Bugüne kadar üç bin kaldı. ikide birde gittim savaştım. Heh, Meris nasıl kasılır? Ben size bunu öğret söyleyeyim. Meris arkadaşlar gerçek düşman öldürdüğünüzde ortaya çıkan bir şeydir. Ee, bir şeydir diyecekken bir şeydir dedim. Ee, böyle kargo kutuları var etrafta, onları toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tanıtımım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum atmayı, yorum değil, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Berat'ın kanalını ben aşağıda vereceğim. Geldi zaten videonun ismine sıçtı. Sıçtı diye vereceğim zaten. Sıçmasaydı vermeyecektim. Sıçtı diye vereceğim. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Oyunda eğer ee, başlayacaksanız ve anlamadığınız olursa arkadaşlar, ismim ben düştüm. Bakın şuradan gerçekten düşüyorum. Ben düştüm. Buradan beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar oyundan fısılda olarak şöyle yanında fısılda der. Oradan fısılda olarak arkadaşlar bana özel mesaj atabilirsiniz. Ee, sorularınız olursa sormaktan sakın çekinmeyin. Ee, bir, birkaç kişiye daha oyunu öğretmişliğim vardır benim. Ee, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.